Arkadaşlar bugün konumuz Hypnos gibi Clash Royale oynamak. O nasıl olacak diyorsanız hemen şöyle bir maça gireyim, göstereyim size. Aldım künefemi, girdim maçıma. Hadi rakipleri yenmeye başlayalım. Maç anında hepsini birden yapmak zor oluyor. Neyse bak, Hypnos modu açıyorum. Oo, şöyle bir Tesla atalım. Tam zamanında bir Tesla. Mega geliyor. Arkadan fişekçi. Şöyle tam zamanında bir Valkür atlamasını durduralım. Bunlar bunu tutar gibi. Eyvah. Tam, tam zamanında bir tomruk. Tam zaman anneni. Tam zamanında bir domuz binicisi attık. Oo, o fişekçi güzel vuracak. Bir mega atalım diyorum, evrim dönsün. Bütün iksirini harcadığı için biz şu an çok daha karlı çıktık ondan. Tam zamanda bir mega attık arkadaşlar. Böyle tam zamanda atmamız gerekiyor. Adamın evrimin megası döndüyse sıkıntı. Hiçbir şey atmayacağım o megaya. <laughs> Ne yapıyor lan bu? <laughs> Hay maşallah. Çok hızlı karşılık verdi ya. Adamın tepki süresi sıfır virgül bir milisaniye. Al köpek. Tam zamanda bir Tesla. Tam zamanda olmasaydı sorun çıkabilirdi arkadaşlar. Tam zamanda bir tomruk. Gelemiyor ananı s- Maç gitti arkadaşlar. Ya o kuleyi vermezsek bu maçı alırız. Bok alırız. Gitti maç. Ya ben nasıl anlamadım bunun böyle orospu çocuğu bir deste oynadığını. Amacımız Siyok gibi oynamak olduğu için küfürlere hiç aldanmayın. Bu zaten olmazsa olmaz. Abi adamın iksiri bitmiyor resmen. Tam zamanda bir domuz binicisi. Bunun tam zamanda olması çok önemli. Aman. Oha! Vurdurtmadılar bile. Arkadan bir Valkür tam zamanında. Tam zamanda mega gelecek şimdi. Anneni. Eyvah eyvah. Gitti maç arkadaş. Tam zamanda bir tomruk her zamanki gibi. Tam zamanda bir... Tam zamanda annenizi sik. Ya bu ne böyle beceriksiz bir deste oynuyor ya. Ya bu... Anne sütü eksik bence bunun. Başka bir çaresi yok gibi geldi bana.
Abi o fişekçi tutar onu. Tam zamanda bir domuz binsi. Tam zamanda her şeyi tam zamanda attık ama ona rağmen maç gitti. Supercell'in oçlukları bunlar. Yok arkadaşlar, böyle yeteneksiz destelerine karşı bir şey yapamayız biz zaten. Ya ben o şu sondaki yaptığı e, oduncu balon atan nasıl yaptı hala anlamıyorum. Nasıl o kadar iksir kalmış olabilir arkadaşlar? Anlar gibi anlamış şey değilim ya. Hemen döndüm arkadaşlar, hemen. Baktım bu deste olmuyor ama hemen X Y'ine geçiyoruz bir el daha. X Y'ine yeteneksiz destesi diyen garibanlar var. Onlarla arkadaşlık kurmayın. Maç başlangıcında X Y çok sıkıntı oluyor ama bir deneyeceğim. Köpeğin oğluna bak yaptık şey. Tam zamanda okçular attık. Tam zamanda iskelet anneniz. Şans. Of, kule odaklandı. Güzel vuracağız. Güzel vurduk maç başlangıcında. Test evrimi döndürmek istiyorum hızlıca. Test evrimi var ya, bu oyunun en güçlü evrimlerinden. Bana göre. Bir alev topu. Beleş alev topu fırsatı verdi çünkü bize. Büyük bir hata geliyor galiba. İksirimiz çok değil. Adamı bir yoklamak istiyorum. Oh, kuleye odaklandık. Saldı galiba. Yani tam zamanda attığımız X Y'leri sayesinde Jota'yı kudurttuk. Yok ettik Jota'yı. Ne yapabiliriz şimdi? Şöyle bir Tesla. Uf. Büyük bir hasar yedik. Şöyle bir alev topu. Aman aman aman. Tam zamanda bir elektro. Ee, ruh. Tam zamanda bir şövalye. Abi tam zamanda bir okçular geliyor. Tam zamanda okçular. Neyse hızlıca üç taç çekelim artık, adama da ayıp oluyor.
Bakın X Y şimdi var ya, öyle bir kesecek ki bunları. Hem X Y'nin görevlerini doldurmuş olacağız. Hem de üç taç çekeceğiz. Mis gibi bir şey. Ama ben adamın bırakmasına şaşırdım yani. Oradan çevirebilme ihtimali vardı. Diyeceğim de yok ya. X Y destesiyle ben buna vermezdim hiçbir şey. Alev topumu alacak yoksa X Y'leri mi? X Y'leri aldı. İşte Hypnos gibi tam zamanda oynarsak böyle hiç zorlanmadan alıyoruz maçları gördüğünüz üzere. Neyse ciddi oynayalım. Kupa düşmeyelim, on bin kupa olma yolunda ilerliyoruz çünkü. Tam zamanda Tesla yetiştirdik arkadaşlar. Tam zamanda Belirli Ruh geliyor. Oho, tam zamanda iskeletler. Okçuları bölseydim keşke. O bir dakika, o tomruk çarpmazsa. Şövalyeyle tanklayalım. Tam zamanda bir tankladık. Ha siktir ya. Kötü oldu bu. altı iksirle ya çok kötü oldu bu ya. iki nokta altı oynuyor diyeceğim de oynamıyor. Başka bir şey oynuyor. Adamın destesi çok güçlü arkadaşlar. Buna ne yapabiliriz bilmiyorum. Hop. Oha, köpeğin oğluna bakın, iki kere vurdu. Okçuları böldük şöyle. Tahmin yapmasını engelledik tam zamanda. Bir şeyler atıyoruz artık. O ne? Gel bizim evden vur kanki. O kadar uzaktan vuramaz bu arada. Hile. yüzde yüz hile. Oho, evrimlerimiz dönmüş. Artık bunu tam zamanda anasını... Ay pardon. Hayır, bu bu bu. Köpeğin oğluna bakın. Çok istikrarlı oç. Çok güzel bir şekilde tam zamanda adamın ebesini. Ama adam hala hasarda bizden önde. Nasıl oluyor böyle bir şey? En arkadan şövalyeyle bir çıkalım. Artık bu adamı tahminlerle yeneriz. Başka bir şansımız yok.
Abi yeter artık. Oha, adamın sülalesine kadar vurduk resmen. Of. Onu çok hızlı ki... Bir dakika. Aldık bu maçı. Güzel maçtı. O şövalye bir tanklayacak arkadaşlar, görmeniz lazım. Hemen ikinci şeyi çıkartıyorum. Yes! İşte böyle oynayacaksınız bu oyunu. Uça bakın ya, ne yapıyor. Tam zamanda tomruk. Bu tam zamanda tomruk olmasa çok kötü şeyler olabilirdi. Şimdi atağa çıkıyoruz. X Y ile. <clears throat> Adam diyecek artık beni sal. Da hiç şu anda bir gram avans vermememiz lazım. Uf. Bir dakika ya, kötü oldu bu. Tam zamanda iskeletler. Ne yaparız buna? Aman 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 aman. Aman aman aman. Eyvah, alev topu döndürüyor. Biz ondan daha hızlı olmamız lazım bu konuda. Lan! Köpek herif seni. Yapma. Güzel vurdu, güzel vurdu. Bize güzel vuracağız şimdi. Evrim testi şöyle çıkarttım. Abi çok hızlı döndürecek kesin ama yapacak hiçbir şey yok. Ya da var. Şu Tesla'yı atayım abi, yetişti mi bu? Yok ya, bu ona bakmıyor ki, benim suçum değil bu. Oha. Ya bu saatten sonra ne yaparız hiçbir fikrim yok. Şöyle güzelinden çok korktum. Şöyle. Abi ben alev topusu döndüreceğim. Zaten en mantıklı şey bu saatten sonra alev topu döndürmek. Yes, yendik. Kolaydı. Zorlanmadım. Ya şayet zaten... Oha, kuleye de odakladık bu arada. Hiç zorlanmadım. Tam zamanda adamın dedesini dövdük. Neyse, çirkefleşmeye gerek yok.
Yani bu son maç gayet güzel oldu. Burada da bırakabiliriz. Veya da bir dakika. Bu desteğiyle kazanamadık. Bu desteğiyle kazanıp bırakalım. Hadi başlayalım. Oo, ismini siktiğim adam geldi. Adamın başlamasını bekleyelim. Çok güzel. İyi, o vuracak. Benim suçum. Ya tam vurmadım. Çok güzel. Ya, oha, o kadar uzaktan vurabiliyor mu ya? Aman aman. Alev topu yetişti mi? Tabii ki de. Lan! Git lan! Köpek. Ya ben hiçbir şey demiyorum bu oyuna. Hiçbir şey demiyorum ben bu oyuna. Artık yeter ya. Çok ciddiyim. Oyun saçmalamaktan başka hiçbir şey yapmıyor ya. Ya abi o tomruk nasıl değmez ya? Ya. Al amına koyayım ya. Bu saatten sonra al defansı anasını sik. <sighs> Sinirlendim de. Vur köpeğin oldu senin. Ben mi vuracağım orada sen vurmayıp? Ee, alev topu döndüre döndüre alır ki o kuleyi. Ama buna tabii ki de izin vermeyeceğiz. Mega ile var ya, bunun anasını sikeceğiz. Sakinim. Yani yapacaklarımı söylüyorum. Yapmasam demem. Beni bilen bilir. O Mega ona bir atla üç taç çekeceğim oğlum ben buradan, bekle sen. Abi zaten evrimli fişekçimiz orada. Her halükarda o kuleye iş yapar yani. Durun, evrimli fişekçiyi artık böyle son umutmuş gibi çıkartacağım elimden. Çok güzel bir tahmin. Hop! Vurdun. Adamım benim. Adamım benim. Adamım da döşe kafire döşe. Döşe vur. Oh my god. Woo! Ananı sikeyim. Ay yatak battı. Neyse siktir et. Kule vursan oç. Kafire döşerken bir an Hypnos gibi oynamayı unuttum ya. Ay ananı. Evrimi sik oldu adamın. Oo, beni kuleye doğru yaklaştırıyor. Ne iyi bir insan bu lan. Herkes böyle değildir ha, değerini bilmek lazım. Oça bak, oça bak. Vurama. Annenin amı. Ben bir şey demiyorum sana. Abi o Tesla'yı ben elimden çıkartmayacaktım. Çok büyük yanlış yaptım. Bir dakika, sol kuleyi hala alamadı. Aldı.
Tamam, ben arkadan çok... Bir dakika ya, ne arkası? İbine. Hadi bakalım. Dur. Ya yetişmedi ya. Bunu atacağın çok belliydi de. Bir şey söyleyeyim mi? Bazen böyle basit hamleler çok işe yarıyor. Anneni s**. Ya sokacağım. Heh, basit hamle. Gördük basit hamle. Kafamı sik. Abi sen nasıl öldüremiyorsun? Sen megasın ya. Ben mi öldüreceğim seni öldürmeyeyim? Mi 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 mi. Ha, bir dakika, ben buradan bir şey çıkartacağım. Artık yeter. Yani hiç hiç vuramadık adamı adam akıllı. Baksanıza. Geçit vermiyor. Sebebi anakolaktos. on iksirde bekliyormuşuz, haberim yok. Buna gel, adamımsın. Köpeğin evladı. Yok artık. Hop. O bana vuracak. Ben ölmeyeceğim ama o onunki ölecek. Yes. Abi satranç gibi oynadık resmen derken ne oluyor? Lan ne yapıyorsun? İbine. Git. Sokarım. Döverim anneni. Abi bu desteğiyle de kafire döşediğimize göre. Oh, bir de oduncu balon. Kaybettiğimiz adam da oduncu balon da hatırlatayım. Son maçımız çok iyi. Muazzam. Bu maçı da burada bitirelim. Arkadaşlar buraya kadar izleyip de abone olmayanlar varsa harbi ayıp ediyorsunuz. Yani gayet güzel videolar çıktı. Abone olun derim. Bu son zamanda da videoları arttırmaya başlıyorum yani. Baktım etkileşim güzel, yorum falan atıyorsunuz. on numarasınız. Bir de like atıp abone olsanız balın da <laughs> tadından yenmez. Neyse hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın. Videoyu kapatamıyorum, bir dakika. Hasbinallah. Kapatacağım arkadaşlar. Hadi görüşürüz.